Betül, sabah Twitter'da yaptığımız anketimizde iki hisseyi belirlemişti takipçilerimiz. İkinci hissemiz de Çemtaş.
Tabii baktığımız zaman aslında Çemtaş'ta üçüncü çeyrek güçlü bir bilanço zaten açıklanmıştı. Aynı zamanda güneş enerjisi santrali yatırımıyla alakalı haber akışları da hissede yukarı yönlü potansiyeli önümüzdeki dönemde beslemeye devam ediyor. Hatta son yatırımıyla alakalı da iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğinde e, çeyreğe yansıması bekleniyor. Bu da iki bin yirmi üç yılı içerisinde, bu yıl içerisinde takip edeceğimiz önemli bir gelişme olacak. Baktığımızda bugün yüzde dörde yakın bir kazanç söz konusu Çemtaş hissesinde. Yükselişlerde izlediğimiz elli yedi seviyesi ilk önemli direnç noktası. Aynı zamanda burası yirmi iki günlük ortalamasını da oluşturuyor. elli yedi seviyesinin aşılmasıyla birlikte yukarı yönlü ivmenin artış kaydedeceğini değerlendirebiliriz. Ancak geri çekilmelerde şurada elli dört nokta on üç seviyesi var. Aynı zamanda elli günlük ortalamasının, e, ortalamanın bulunduğu bölge. Buranın altına fiyatlamanın sarkması durumundaysa elli otuz seviyesi, devamındaysa kırk altı lira seviyesi söz konusu olabilir. Ancak dediğim gibi hem haber akışları hem de endeksteki toparlanmayla birlikte Perşembe günü başlayan ivmenin bugün itibariyle de devam ettiğini takip ediyoruz. Yukarıda elli yedi, devamındaysa altmış yirmi beş seviyesi Çemtaş hissesine takip edilebilir.
Çok teşekkürler Betül. Günün iki hisse analizinde seninle birlikte ele aldık. Yine Twitter'da zaten anketlerimiz devam edecek ve yayınlarımız da aynı şekilde YouTube kanalımızda devam edecek. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.